Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ribon ipten ev babeti yapımını anlatacağım. Gerçekten örmesi çok zevkli arkadaşlar. Ayağımızda da çok şık duruyor. Herkese tavsiye ederim. Öncelikle gerekli malzemelerimiz bir adet pamuklu ribon ip. Benimkinin markası Diva marka. Burada özellikleri yazıyor. 150 metre, 230-270 gram arası. Bir adet keçe tabanlık. Ben Kuşçuoğlu satın aldım. İstediğiniz markayı tercih edebilirsiniz. Ve en alt sırayı 3 numara tığ ile örüyorum. Şu tabandaki ilk sırayı 3 numara tığ, daha sonra 4,5 veya 6 numara tığlara geçiş yapıyorum. Süslemelerde de pompon, tüy, dantel kurdale ne isterseniz tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde tokaları tercih edeceğim. Hatta babetlerime bakın yapıştırmadım, daha sabitlemedim. Bu şekilde cırt cırtlı, bunu buraya silikonla yapıyorsunuz. Daha sonra da bu şekilde yapıştırma işlemi yapıyorsunuz. Dilerseniz başlayalım. Tabanlık numaram bu arada 36-37 numara. En alt sıraları 3 numarayla demiştim videonun başında. Tabanlığı elime aldım. Başlayacağım 3 numara tığ ile. Şimdi başlangıç noktasının şöyle ayağımızı şu şekilde koyduğumuzda içte kalmasını istediğim için şu şekilde iç kısımdan başlayacağım. Saydım ben 10. en baş noktadan sonra 10. delikten başlıyorum. İpimizi geçiriyoruz buradan. Sık iğne tekniği arkadaşlar. Bu şekilde bir adet batıyoruz bütün deliklere. Arkadaki ipi de şu şekilde gizleyerek devam ediyoruz. Bir adet de diğerine yaptık. Farklı markalarda bu delikler değişiklik gösterebilir, bilginiz olsun. Ama genelde sağ ve sol kısmı ayağın iç ve dışına tek batıyoruz. Önemli olan topuk ve uç kısmı. Bakın şimdi arkadaşlar bir uç noktası belirliyorum. Şurayı uç noktası olarak belirliyorum. En tepe nokta. Buraya tek batacağım. Daha sonra çift, tek, çift. Yani şu tepe noktadan sonra iki tane çift batacağım. Buraya birinci çift, buraya ikinci çifti batacağım. Şu an çift batıyorum buraya. Aynı deliğe bakın. Bir adet battım. Buraya tekrar ikinci sık iğneyi yapıyorum.
Bakın bu şekilde. Daha sonra çiftten sonra tek batacağız. Teki battım. Çift, tek, tekrar çift. Aynı noktaya ikinci çift. Bakın çift, tek, çift oldu. Tepe noktaya tek demiştim. Bakın. Şimdi tekrar buraya çift. Bir sonrakine tek. Bir sonraki deliğe çift. Arkadaşlar keçe gerçekten çok dökülüyor ama sonradan öyle bir dökülmesi olmuyor. Örerken deliklere tığ koyduğumuz için biraz bu şekilde dökülüyor geçirirken. Şimdi sayalım. Çift, tek, çift, tek, çift, tek, çift. Daha sonra tek olarak topuğa kadar devam edeceğiz. Toplamda uç kısımda 4 adet çift olacak arkadaşlar. Benim uç kısım tekliydi. Bazı tabanlıklarda uçta 2 tane delik oluyor. Siz o iki deliğe ikisine de çift batarsınız. Aklınızda bulunsun. Daha sonra çiftten sonra tek olarak devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, topuk kısma kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi topuk kısmına geldim. Topuk kısmında şuralara arkadaşlar 2 tane çift batacağım. Tek, çift, tek batacağım. Şuradan da göstereyim. Bakın. Çift, çift, tek, çift yapmışım. Bu tarafa aynı şekilde yapacağım. Buraya sonuncu teki de batıyoruz. Bu teki de battıktan sonra çift.
Bakın birinci çifti yaptık. Bir sonraki deliğe tek, daha sonra çift, bir sonrakine yine çift, daha sonra tek, çift, şimdi tek. Bakın şuradan tekrar göstereceğim. Toplamda tekle başladık, çift dedik. 1, 2, 3, 4 tane çift. Sayalım bakalım bizimkini. Tekle başladık. Birinci çift 1, 2, 3, 4. Bundan sonra tekle devam edelim sıra sonuna kadar. Bakın arkadaşlar sonuncuyu batıyorum. Sonuncuya da battıktan sonra şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şuranın tepe noktası var ya, tepe zincir noktası. Oraya ip dolamadan tığımızı geçirip arkadan ip çekiyoruz ve içinden geçirip şöyle bir birleştirme yapıyoruz. Bakın.
Daha sonra ipimizi şöyle ön tarafa alıyoruz. Tabanı çeviriyoruz. Tabanı çevirdikten sonra şurada bakın ilk boşluğa batıp ip çekiyoruz. Artık iz sürme tekniği diyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar göstereyim. Şurası. Hani bu şuradan ilk yerden başlıyoruz. İz sürme tekniği devam ettireceğiz. Şimdi bunu bunun içinden geçireceğiz. Daha detaylı göstereyim. Tığımı değiştiriyorum bu arada. 6 numaraya geçiyorum. Sizde 4,5-5 varsa onunla da yapabilirsiniz. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. Çekiyoruz. Şöyle. Battık. İpi çektik. İçinden geçirdik. İz sürme tekniği arkadaşlar. Hızlıca burayı da yapalım. Bakın. Şöyle boşluğa batıyoruz. Özellikle şuradaki sık iğnelerin, yani başak modeli diyoruz bunlara. Bu başak modellerinin boşluklarına battık, çektik, içinden geçirdik. Hiçbir şey yapmıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bakın. Bu şekilde. Sıra sonuna geldim. Sonuncu boşluğa da battım. Başlangıç noktam şurasıydı. Ben başlangıç noktasına tekrardan bir iz sürme yapıyorum buraya da. Şu an bitti. Daha sonra tabanı tekrardan ters çeviriyoruz. Bir zincir çekiyoruz burada. Zinciri çektikten sonra bakın şuraya iz sürme yaptık. Şurası. Şu alttaki zincirli görünen başak modellerine değil de şuralar arkadaşlar, şu üstteki görünenlere ikili bir şekilde alacağız şunları. Hatta ince numaraya geçeyim, bir kere göstereyim. Bakın bir zinciri çektim. Şurası. Bakın. Burada bir başak modeli oluşturdum. Daha sonra ikinciye geçiyorum. Daha detaylı göstereyim. Bakın tığımı şuraya koyuyorum, başak modeli. Burada bir başak modeli daha. Bu şekilde arkadaşlar üstte görünen zincirlere bakın. Şuraya değil veya şuraya değil. Şuradan bakın üsttekilere, üstteki ikiliyi alıyoruz. Oluşturuyoruz modeli. Üstten alıyoruz. Oluşturuyoruz.
Bakın bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar yapıyoruz. Arkadaşlar bir sıra geçtim. Sıra sonuna geldim. Bakın birleştirmeyi nasıl yapacağım? Son sık iğnemi yaptıktan sonra tığımızı ilk yaptığımız modelin başından, arkadan, daha doğrusu arkadan öne çekiyorum. Bunu da tığımın başına takıp bu ilmeği arkaya çekiyorum. Bakın arkaya çektim. Daha sonra başlangıç noktam burası. Buraya bir iğnelik takabilirsiniz karıştırmamak adına. Başak modelimin içine batıyorum. Bu burada duruyor. Arkadan ip çekiyorum. Bakın. Daha sonra bunu da tığıma takıp ip dolayıp ikisini bir çekiyorum. Daha sonra başak modellerinin içine batacağız. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Bakın. Her bir başağın içine. Bakın. Şurada bir başak var. İçine. Boşluklarına demiyorum. Bakın bu hatayı yapmayın. Daha önce de çanta yapım videomda çok yanlış yapan olmuş. Instagram'dan, buradan, yani YouTube kanalından çok dönüş yapan oldu. Ama şuradaki boşluklara değil arkadaşlar. Buralara batıldı mı bakın boşluk boşluk oluyor. Buralara değil. Şurada başak modeli var. Başak modelinin içine tam. Bakın. Bu şekilde toplamda sayalım. 1, 2, 3 sıra. 3 sıra yapıyoruz. Bu şekilde şurası birinci sıra arkadaşlar. İkinci sıradayız. Bir sıra daha çıkacağım. Bunun haricinde bitireceğim bunu. Bir sıra daha çıkacağım. Daha sonra nasıl ön kısmı yapıyoruz size göstereceğim. Evet arkadaşlar 3 sırayı bitirdim. Bakın 1, 2, 3. Birleştirme noktamı yaptım. Devam ediyorum. Şimdi şöyle yapıyoruz. Babetimizi şöyle topuk kısmı ile uç kısmından bir çekiyoruz. Uç nokta belirledikten sonra toplamda 14 adet. Uç kısım şurası 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın 12, 13, Yani şöyle 14 şu şekilde. Toplamda şöyle bakın, şuna da normal öreceğim. Şuradan itibaren bu şekilde hemen hemen yani şöyle. Ben bu sağ ayak olduğu için bir adet fazla bu tarafa veriyorum. Hani bu daha ileride olsun uç kısmı. Ayakkabı burnunu gibi düşünerek. Böyle 14 adet ayırıyoruz. 14 adet ayırdıktan sonra bakın. Şimdi şuraya da normal yapacağım demiştim. Şuradan itibaren başlıyor benim sayım. Buna normal ip doluyoruz. Başak modelinin içine batıyoruz. İpi çekip ikisini bir çekiyoruz. 2 ilmek tığda kalıyor. Bu iki ilmekten sonra tekrar ip doluyoruz. Bir sonraki sık iğneye batıyoruz. Tekrar çekiyoruz. İkisini sadece oldu 3. Bu şekilde daha sonra ip dolayıp hepsini çekiyoruz. 2 adet ikili trabzan yaptık ama birleştirerek. Tekrar detaylı göstereyim. Battık, çektik, ikisini çektim. İp doladım. Bir sonraki başak modelinin içine tekrar ip dolayarak ikisini çektim. Hepsini bir çektim. Bakın şuraya kadar normaldi. İkili birinci bu. İkili bakın böyle böyle 7 tane olacak arkadaşlar. 14 adet ayırdık. Bakın tekrar yapalım. Hepsini çekiyoruz. İp doladım, battım. İkisini çektim, ip doladım. Tekrar bir sonraki başak modelinin içine battım. İkisini çektim. Tekrar ip dolayıp üçünü çektim. Bakın bu şekilde yapacağım. Toplamda ne dedim? 14 adet dedim. 1, 2, 3, 4 oldu. Yani kaç tane sık iğneyi doldurduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesi doldu. Kalanını da yapacağım. Bu ikililerden 7 adet olacak. Sıra sonunda devam edelim. Sıra sonuna geldim. Birleştirmemi yaptım. Şimdi devam ediyorum. Şurada bir adet sık iğne var. Sık iğnenin içine batıyorum. Bunu yaptım. Şimdi uç kısımda, yani burun kısımda ilk yaptığımız şu ikilinin ortasına batıyoruz. İpi çekiyoruz. Yine aynı mantık, ikisini bir alıp duruyor iki ilmek tığımda. İp doladım. Birinci bitti. İkinci ikili vardı. Onun ortasına batıp tekrar çekiyorum. Bakın üçlüydü. Bu şekilde ikili oluşturdum buraya. Daha sonra ip doladım. Şurada bakın birinci ikili, ikinci ikili, üçüncü ikili. Bunun üçünü bir ilmekte alacağız. Önce buna batıyoruz. İkili çektim. İp doladım. İkinci ikiliye battım ortasına.
İp doladım. Bakın çektim. Daha sonra ip doladım. Üçüncüye batıyorum. Üçüncü ikiliye. İkisini çektim. Bakın 4 adet ilmek oldu tığımda. İp dolayıp bu dördünü çekiyorum. Bakın. Şimdiki aşamamızda bakın son 2 adet ikili kalmış. İp dolayıp bu ikisini de bir ikili de birleştireceğiz. Bakın şöyle tekrar ip doladım. Sonuncu ikilinin ortasına batıyorum. Bunu da ikisini bir çekiyorum. İp doladım. Üçünü bir çektim. Bakın arkadaşlar burun kısmını oluşturdum. Daha sonra bakın şuralardaki sık iğneleri atlamıyoruz. Bu boşlukta kalmasın. Bunlara dolduruyoruz. Normal sık iğne. Bir sonraki sık iğneye. Bakın bu şekilde devam edeceğiz tekrar sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Birleştirmemi yaptım. Şuradan devam ediyorum şimdi. Önüme gelen ilk ikiliye batıyorum. İkilinin ortasına ip dolayıp ikisini çektim. Tekrar ip doladım. Bakın üçlü yapmıştık. Bir önceki sırada 3 tanesini birleştirmiştik. O üçlünün şöyle tepe noktasına batıyoruz. Bunun da ikisini çekiyoruz. Oldu 3 ilmek. Tekrar ip doluyoruz. Son ikilimiz var burada bakın arkadaşlar. Son ikilinin de içine şöyle tepe noktasına batıp çekiyoruz iki tanesini. Sonra 4 ilmek oldu. 4 ilmeğin hepsini ip dolayıp tek de çekiyoruz. Bakın. Daha sonra ilk sık iğneye batıyoruz. Devam ediyoruz sık iğnelerden. Uç kısım birleştirmesi bu şekilde. Zaten böyle kullanmıyoruz arkadaşlar. Bakın. Süsleme yapıyoruz. Daha şık oluyor. Kapanıyor o öndeki görüntü. Çok hoş bir model çıkıyor ortaya. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Daha sonra da iz sürme tekniği yapacağız. Onu da göstereceğim. Babetimi bitireceğim arkadaşlar. Birleştirmemi yaptım. Şimdi iz sürme tekniğini uygulayacağız. Önümüze gelen boşluklara, şu tepe noktalarına batıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde ipi çekiyoruz arkadan, içinden geçiriyoruz. Tabanda göstermiştim. Aynı mantık buralara yapıyoruz. Bakın. Boşluğa battık, ipi çektik, içinden geçirdik. Bakın.
Tekrar göstereyim. Şu başak modellerinin boşluğuna basıyoruz. İpi çekip ilmeği içinden geçiriyoruz. Bakın model zaten oluşuyor. Bitirdim. İpimi kesiyorum. Bakın. Şuradan arkadan gizleyeceğiz arkadaşlar ipi. Şöyle. Bakın arkadaşlar, bunu şöyle ön tarafa çekip isterseniz burada bir şöyle içten geçirerek düğüm atabilirsiniz. Nasıl olsa bu süslerden yapıştıracağım ben. Bakın bunların altında cırt cırtları var. Bu düğümün üzerine ben bunu bu şekilde silikonluyorum. Kolayca makinede yıkanabilir. Bu cırt cırtlar sayesinde cırt cırtı çıkartıp makineye atabilirsiniz. Arkadaşlar kafanıza takılan bir şey olursa yoruma yazabilirsiniz veya Seldanin Sepetleri Instagram sayfamdan bana dönüş sağlayabilirsiniz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakınız. Şöyle gizleyelim. Beğenen elleriniz dert görmesin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.